Hepinize selam millet. Bugün sizlerle beraber TS Maçı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. En baştan demeyeyim de yeni hapishanede bu gördüğünüz karakterlerle gene birkaç kişiyi yaptım. Babama, anneme, yakın tanıdıklarımı yaptım. Ve tekrardan sizlerle beraber bu hapishane kaçma simülatörüne devam ediyoruz. İsterseniz hemen başlayalım start game diyerek. Arkaya bir müzik de koyayım. Evet, müzikle beraber geldim, bir saniye. Tamam. Şimdi ama oyunumuzun amacı kısaca bir hapishaneden kaçmak. Fakat bu diğerlerine benzemeyecek, biraz daha zor olacak. Karakterimizi seçmemizi istiyor. Tabii ki ben yalnız kurdum. Havalıyım. <laughs> Hadi bakın. Şimdi burada bize bir şeyler gösteriyor. Hapishanenin neye vermiş? Hem neyi vermiş? Ben de ilk defa oynuyorum sizlerle beraber. Sadece karakterleri yaptım. Tek başıma. Hem burada her gün gelmemiz gerekiyor uyandıktan sonra. Önceki bölümlerde de hatırlıyorsanız roll call vardı gelmek için. Burada yemek yiyeceğiz. Tamam. Çünkü masalardan anladım yemek yeme yeri olduğunu. Hapishane eğer bir şey yaparsan burada dinlenebilirsin, yatabilirsin diyor. Zaten medkitler seni getirir diyor. Burasının ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Ama gelmek zorundayız buraya da. Burada spor yapabiliriz. Tap to skip dedim. Yeter bence, zaten gün içinde göreceğiz. Aa, kim var? Bahadır. Aa, o da arkadaşımızla oynuyoruz. Burada bir şeyler falan var. Bakayım. Tamam. O da arkadaşlarımızla beraber oynuyoruz. Şimdi bir yatalım, tamam. Sabahın 5'inde uyandırıyorlar ha bizi. Şimdi takip edelim bakalım nereye gidecek. Burada biraz spora bak. Hoppa. Ya da yapmayalım şimdi, kızarlar. Heh, geldik galiba. Aynen. Roll call'a şimdiden geldik. Evet, tamam. Burada Çınar var. Çınar ne haber lan ezik. Ahmet Allah, Ahmet seni bir döveyim mi? Ahmet seni döveyim mi? Ahmet seni gene döveyim mi Ahmet? <laughs> Valla şimdi az kişiyiz aslında, baksana. Burak Cem, Ahmet Taha, Bahadır Keko. Bu kim? Meryem yenge, Meryem yenge, selam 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 buradan sana. Sen kimsin? Bu kim? Yazılardan gözükmüyor. Sen kimsin? Selami abi, Selami abi. Ne haber? Sultan, Sultan. Ya da kısacası Army. Senin kanalının ismi Army'ydi. <laughs> Ama ben Sultan koymuşum. Bir şey olmaz değil mi? Bu ne?
Bir şey, birisinden bir şey istiyor bu bizden ama. Ha, Çınar Kuzi, tamam, Çınar dövmemiz lazım. Çınar, senin ağzına burnunu kırmam mı gerek kanka? Ben de seninle ilgili bir şey varmış. Onu halletmemiz gerekiyor. Allah, bana girişmeyin ablalar. Aa, ikiniz birinize vurdum. Ne var içinde? Ne var? Çınar'ın kasasına mı bakmam gerekiyordu? Allah, ne oldu? AWP'ler var. AWP'ler var lan. Hapishanede AWP'ler var. Bizi vurdu az önce. Kırmızı bir şey geçti üzerimden. Lan beni alsanıza. Hı, tamam. Beni de aldılar. Götürün beni. Ha, burası da banyo yeri falan. Tamam. Yatabilir miyiz şurada? Yat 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 yat. Uyu uyu, canımız fullensin. Ya onun ne kadar çabuk canı fulleniyor da benimki fullenmiyor. 7 saatte. Bu nasıl iş ya? Fullensin geleyim ben. Hı, buraya geldik, tamam. Burada oturalım. Hello treasure. Ne diyorsun lan? Tamam, bir şeyler bir şeyler konuşuyor, ben gidiyorum. Goodbye bye Joplers. <clears throat> Bir gerek ya, burası umurumda değil. Aa, Çınar. Çınar gene mi dövmem gerekiyor? Ama dur, şeyin yanında olmaz. Çınar, seni bir çağır. Hem burada patates soyma yerleri falan. Ben buradan kaçarım ha. Bunların birine yatarım kaçarım. Tabi en baştakine getirilemez derse. Şuraya gelirsem kaçarım. Kazmayla mazmayla kürekle. Ama medik getireceği için <laughs> olmaz. Çınar şapla vur. Vur vur vur. O başlattı hocam kavgayı. Ne var içinde? Hiçbir şey mi? Kaç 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 kaç. Demek ki Çınar'ın sandığına bakmamı istiyor. Ben odalara girmem lazım abi. Bu kim? Burakcan. Sen kimsin? Burak. Bakmaman lazım. Çınar'ın sandığı nerede? Annem. 75 TL. Ah, Çınar buldum sandığı. Ha, sabun mu istiyordun yani? Şimdi gidip sana mı vereceğim onu? Beyaz gözlüklü saçında, tamam. Sabun yani istediği şey. Aa, şeytan sen miydin? Erdem miydi o? O kimdi ya? O benden bir şey isteyen. Erdem beyaz gözlüklü mü değil? Şu şu. Tamam. Mehmet amcammış. Dur, Mehmet amca interact. Bu muydu? Tamam, sana verdim. Param arttı mı? Sen mi istemiştin? File mi? Kim istemişti peki?
Valla hiçbir fikrim yok ama ne yaptım ne ettiğim hakkında. Kim istemişti o şeyi? Hiçbir fikrim yok. Artık spor yapmayacağım. Enerjim gidiyor. Beyaz gözlüklü başka biri yok ki. Mehmet amcam vermem gerekirdi. Sen değil miydin? İtem galiba mı basacaktım acaba? Neyse başka bir görev yaparız biz de. Peki buradan nasıl kaçacağız acaba? Babam. Aa, babamın sandığını karıştıracağım. Oh yeah. Bunları al al. Bunlar işimize yarar. Tabi bunlarla yürü koşmamalıyız. Prima istek. Caris. Bunlar kim lan? Bunlar oyunun yarattığı otomatik karakterler. Biz hangisindeydik? Ahmet Talha Leşi. Heh, yalnız kurt. Tamam. Bakayım hemen sandığıma. Şunu at. Şunu at. Bir de bunu. Dur bunu atabilir misin? Atamaz mısın? Atamazdım işte. Şimdi free time'dayız. Bak. Erdem miydi o isteyen? Breakfast Guard. Hands mı? Hands. Çekiç. Çekiç miydi lan hands? Unuttum bir saniye. Ha, annem babamı dövüyor galiba. Aa, dövüşün. Hayır anneme vuramazsın. Aa, öldü zaten. Baba içinde ne var? Hiçbir şey. Annemi döveyim. Şaplığa vurdum. Ama annemi dövmedim yani. Bir şey yok hocam, ben bir şey almadım. Bunlar yemek. Free time'dayız. Galiba free time zamanımız şimdi bitecek. Gardiyan dövmemizi istemişti ama gardiyan döversek bizi de döverler. Ferit amca bak şaplığa vurdum sana Ferit amca. Ama özür dilerim şaplığa vurduğum için. Bak AWP'ler vuruyor bak. AWP'ler bak. Bir şey yemez miyim? Yemedim. Çikolatamı almayın. Çikolatamı almayın. Ben çikolatamı saklamak istiyorum. Cebime sakla çikolatayı. Alma bir şey. Ben almadım. İyi. Galiba hepsini sakladık. Yat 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 yat. Direkt kalk kalk. Direkt kalk. Ye zaten şunu. Canımızı şunlardan bak yiyerek canımızı fullledik. Ha burada bizi AWP'ler göremez. Ama girecektim. Giremedim. Aga be orada bir yanlış yaptık galiba. Kırmızı anahtar nereden bulabilirim ki? Lunch time. Lunch ne demek? Lunch'a gidelim bakayım. Şu sarı şey. Zıp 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 zıp. Yemek zaman tamam. Bir yemek verin bayım.
Şuradan bir yemek alak. Yemek var mı? Yemek yok mu hocam? Bok mu yiyeceğiz? He? Roll call. Hocam ben buradayım. Selami abi ben buradayım Selami abi. Officer Hamza bak ben yokum artık. Bay bay. Senin arkandan seni takip edeceğim ben. Buraya istediğim gibi girebiliyor muyum? Tamam. Ah, burada beni AWP'ler göremiyor. Tamam güzel. Hoppa, burası sıkıntı bir hapishane çünkü. AWP'ler falan var. Dışarıda polislere daldığımızda AWP'ler bizi vuruyor. Ne var bunun içinde? Mavi anahtar. Al. Aç aç aç. Bende bir şey yok, bende bir şey yok, bende bir şey yok. Buraya birisi geldiğinde hepsini koyacağım bak. Dur. Şu üçü. Dur. Bu değil. Çikolatayı al. Şunu koy. Şunu at. Tamam bir gidelim. Umarım bizim yaptığımızı söyleme. Allah. Vurulmayak, vurulmayak. Koymadım ben onların içine onu. Koydum. Bana ne ya? Ben saymıyorum ki. Of. Bak duş alıyoruz ama herkes birbirini görüyor. Bu nasıl bir iş abi? Ama atlet donla alıyoruz yani. Ama aramızda kız yok mu yani? Doğru, burası bir erkek hapishanesi. Ama bir şey olmaz, ben kız karakterler de yarattım. Ahmet benden bir tane kurabiye istemişti. Kurabiyeyi buldum. Şimdi hem ne yapabilirim? Ahmet nerede? Burak geçiyor bir şey olmuyor. Ben geçiyorum kızıyorlar. Tamam yok bir şey. Ahmet hangi? Ahmet nerede? Ahmet, Ahmet. Dur Ahmet. İntihar yapamıyor muyum Ahmet? Ahmet'i bayılttılar. Tamam Ahmet sen bir bayıldın ama sen mediklerin olduğu odaya gidelim. Zaten medikler de Ahmet'i götüreceği için. Tövbe. Vallahi ben bir şey yapmadım. Bu üstümdeki her şeyi alacaklar evet. <laughs> Jileti almayın bari ya. Jilet işe yarar. Ay iki tanesini almadılar. Ama diğerlerini aldılar. Allahsızlar. Ahmet'le şimdi aynı yere geleceğiz zaten. Çünkü o da bayıldı. Onu da buraya getirecekler. Getirin abi Ahmet'i de buraya. Nerede Ahmet? Ahmet Can. Ahmet yok. Ahmet'i bulalım. Ahmet neredesin abi? İsmail amca. Bak İsmail amca bak bu şeysin. Elinde jop var. Bir yere gidiyorsun ama nere belli değil.
Bu sefer roll call. Ha. Tamam, buradan gidebilirim bence. Aa, Ahmet. Geçemedim, geçemedim. Ahmet nerede Ahmet? Interact. Bu Ahmet değil ya bu. Ahmet, yarın mı vereceğim sana? Allah'ın belası Ahmet ya. Önce benden bir şeyler al, bir şeyler al. Sonra da bir şey yap. Ay, içeriye giriyorlar. Sandığıma bakacaksınız. Officer Hamza. Ahmet, Ahmet bir dur artık Ahmet. Ahmet bir dur Ahmet. Ahmet bak şaplak geliyor. Mehmet amca. Ahmet, Ahmet. Completed. Hele şükür, çok şükür ya Rabbim ya. Ben buradayım hocam. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Officer Sultan. Sultan merhaba. Vurayım mı? Aa, kavga çıktı, kavga çıktı. Vurmadım ama vurdum yani. Yanlışlıkla vurdum. Şakasına. Ona rağmen dövüyorlar beni ya. Dövdüler beni. Parçaladılar beni. Beni niye parçalıyorsunuz lan? Allahsızlar. Bakın benim elimde rozet var. Ben de bir polisim. Burakcan, Burak. Senin sandığını karıştıracağım abi. Ne var içinde? İçecek. Güzel. İçeceği alalım. İçelim bunu. İyi, birazcık can verdi ama. Tam ihtiyacım kadar değil. Şimdi şuraya doğru gidelim. Burada ne? Galiba bize para verecekler burada. Hop. Ay yok, yemek zamanıymış. Buradan bir şey alabilir miyim? Yemek. Oturun yiyin. Yiyin güçten yiyin. Yani yemek yiyince canımız çoğalıyor. Doğru bir şey. Bakalım buradan bir şey isteyen var mı? Burada annem bir şey istiyor mu? Hem. Ne istediği hakkında hiçbir fikrim yok ama anlamadım. Gençler, bu arada bir şey fark ettim. Bazılarının elinde böyle mor boya oluyor ya. Onları alıp kırmızı kapılar veya böyle değişik kapılardan geçebilir miyim? Denemekte fayda var. Biz deneyeceğiz abi. Bakın morlardan istediğimiz gibi geçebiliyoruz. Ha bak, burada bize para veriyorlar. Bak buraya oturuyorsunuz. Bana bak iyi izleyin şimdi ne kadar verecek bana. 20 TL'm var ya. Ya gel otur. 20 TL'm var ya, bakın şimdi kaç ne kadar abi. Tamam tamam sen.
Burada biraz bekliyoruz gençler. O bize para veriyor. Ne kadar vereceksin Kenka? Bakın para verdi. Ne kadar verdi? 10 TL. Ne yapayım lan ben 10 TL? Çalışıyoruz burada. Hop vur kaç. Ye, Ahmet'i gene dövdüm. Ahmet ne oldu Ahmet, Ahmet. Şunu giy. Bunu giy. Bunu nasıl giyecek? Armor bu. Armor. Bunu nasıl giyebiliriz? Bunu giymenin bir yolu var mı hocam? Mehmet amcaya armor verebilir miyim? Ne kadar satar? Gay. Bir şeyler de alabilirim. Gel, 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 gel. Mehmet amca üzgünüm. İçinde bir şey var mı diye sana vuruyorum. Ne var? Çikolata. Al. Al ve kaç. San oldum lan orada. Ay yukarı katı da mı varmış bunun? Hadi bakayım. Herkes beni kovalıyor. Herkes beni kovalıyor. Bu nasıl bir olaydır kardeşim? Kardeşim ya, bu nasıl bir olaydır? Geçemiyor muyuz buradan? Herkes geçiyor, ben niye geçemiyorum? Koş koş koş, bak şuradan aşağı inebiliriz. Tamam, burada aşağı indik. Yeşillere de giremiyoruz. Bu nasıl iş? Morlara girebiliyor ama. Buradan kırmızıya giremiyoruz. O da değişik. Hop, bir yere gitmemiz lazım ama nereye hiçbir fikrim yok. AWP'ler, pardon AWP'ler. AWP'ler vurmayın AWP'ler. AWP'ler. Her dakika hareket ediyorum, bekleyin. Tam girdim bak, vurmayın. Ne vuruyorsunuz ya? Böyle oyun mu olur gençler? Bugünlük bu kadar bence video yeter. Çünkü hiçbir şey anlamadım yani. Ne yapıp ne edeceğim? Nasıl kaçacağım? Buradan ne var ne yok? Hiçbir fikrim yok. Ne yapacağız hiçbir fikrim yok cidden. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye. Woohoo, bye bye.